Arslan ve av hayvanları. Hoş bir vadide bulunan av hayvanları, arslanın korkusundan huzursuzluk içindeydiler. Çünkü arslan zaman zaman pusudan çıkıyor, hayvanlardan birini kapıyordu. Bu yüzden o vadi onların hoşlarına gitmez bir yer olmuştu. Hayvanlar hileye başvurdular. Arslanın yanına geldiler. Ona dediler ki, biz sana her gün ne yiyecek isen getirir veririz. Seni doyururuz. Bundan sonra avlanmaya çıkma. Pusuya yatıp bir av peşine düşüp bizi ürkütme ve bu otlağı, bu vadiyi bize zehretme. Arslan hayvanlara dedi ki, sizden hile değil de vefa görsem. Dediğiniz doğru ama ben şundan bundan çok hile gördüm, çok ağzım yandı. Ben insanların yaptıkları işlerden, ettikleri hilelerden helak olmuşum. O yılanlar, o akrepler tarafından çok ısırılmışım. İçimde pusu kurmuş olan nefs ise hilede, kin gütmede insanlardan fena, beter. Benim kulağım gerçek mümin bir yılan deliğinde iki kere sokulmaz hadisini işitti ve peygamberin bu sözünü canla, gönülle kabul etti. Hepsi de, ey her şeyden haberi olan hakim, sakınmayı bırak. Çünkü sakınmak insanı kader hükmünden kurtarmaz dediler. Arslan dedi ki, evet, kader hükmüne uymak, Allah'a tevekkül etmek yol göstericidir. Ama sebeplere başvurmak da peygamberin sünnetidir. Hazreti Peygamber yüksek sesle buyurmuştur ki, devenin dizini tevekkül ile bağla. Çalışıp kazanan Allah'ın sevgilisidir. Hadisini dinle. Tevekkül edeceğim diye sebeplere sarılmakta tembellik etme. Hayvanlar aslana dediler ki, rızık için çalışıp kazanmak halkın itikat, inanç zayıflığındandır. İnsanların kazançları hırsları miktarınca elde ettikleri riya lokmasıdır. Gökten yağmur yağdıran Allah'ın rahmetiyle ekmek vermeye de gücü yeter. Arslan dedi ki, evet dediğiniz doğrudur. Fakat Allah ayağımızın önüne de bir merdiven koymuştur. Dama basamak basamak çıkmak gerek. Burada cebri olmak, her şeyi haktan bilmek ham bir ümittir.
Ayağın varken kendini nasıl topal edersin? Elin varken pençeni yapma gücünü nasıl gizlersin? Efendisi kölesinin eline beli verince söz söylemeden efendinin ne demek istediği anlaşılır. Bele benzeyen el de Hakk'ın bir işaretidir. Çalışmamız için bize verdiği bir emirdir. İşin sonunu düşünme gücümüz ise onun sözleri, buyruklarıdır. Her şeyi çalışmamıza bir sebeptir. Hayvanların hepsi de arslana bağıra bağıra dediler ki, sebep tohumlarını eken o harisler, yüz binlerce kadın ve erkek, sebeplere başvurdukları halde ne diye zamanın faydalarından birisini elde edemediler? Dünya kurulalıdan beri yüz binlerce devirler içinde sayısız insanın ağzı ejderha gibi açıldı. O akıllı ve bilgili insanlar öyle hilelere başvurdular ki hilelerinden dağlar bile yerinden koptu. Bunca tedbirlerine rağmen gerek ava giden kişilerin, gerekse çeşitli işlerde hırsla çalışanların ellerine ezelde verilen kısmetten başka bir şey geçmedi. Bütün bu uğraşan, didinen insanların hepsi de tedbirlerinden, çalışmalarından aciz kaldılar. Bir şey elde edemediler. Sonra da Allah'ın emri ve takdiri ne idiyse o oldu.